Videomu izledikten sonra yorum yapmayı, beğenmeyi ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ciğer sote yapacağız. Ciğer sote için malzemelerimiz 1 kilo dana ciğerimiz var arkadaşlar. Yıkayıp kuşbaşı doğradığımız 3 adet iri doğradığımız soğanımız var. 2 adet yeşil biberimiz var. Baharat olarak da kekik, kimyon, karabiber, pul biber ve tuzumuz var arkadaşlar. Yarım çay bardağından biraz fazla da ayçiçek yağımız var. Hemen yapımına geçelim. Ocağımıza tenceremizi aldık, sıvı yağımızı ekledik ve altını açtık. Yağımız kızdı. Hemen ciğerlerimizi ekliyoruz. Ve şöyle bir karıştıralım. Kapağını kapatalım arkadaşlar. Ciğerlerimiz sulanacak, suyunu çekecek. İyice kaynayıp sulanıp suyunu çeken ciğerlerimize soğanlarımızı ekleyelim. Ve şöyle bir 5-6 dakika kadar da soğanlarla birlikte kavuralım iyice. Soğan çok yakışıyor ciğere. Bolca doğradım ben. Soğanlarımız kavruldu iyice. Hemen biberlerimizi ekleyelim. Şöyle bir 5 dakika kadar biberlerimizi de kavuralım. Ardından tuzunu ve baharatını ekleyip yemeğimiz servise hazır olacaktır. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Eğer buraya kadar videomu izlediyseniz yoruma bir kalp bırakmanızı rica edeceğim. Videoma destek amaçlı yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemeğimiz tuzunu ve baharatını da ekleyip servise hazır yemeğimiz. Kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Yanına soğanlı, sumaklı bir salata hazırladım. Çorba ve yanına burgul pilavıyla iftara yakışır bir menü. Umarım yapar ve beğenirsiniz arkadaşlar. Yeni yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Allah'a ısmarladık.